Düğün, nişan, sünnet, asker eğlenceleri, ileriye dönük yapılacak olan bütün etkinlikler neye indeksli Giresun'da? Ordu'da, Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de, Gümüşhane'de. Gümüşhane'de bile kısmen fındık var. Platforma düşen haberleri önemsiyoruz. Niye? Oralarda belgelenmiş, yazılmış, çizilmiş, alanında resmi olarak görevli olan bütün gazeteciler tarafından haber konusu olmuş olan haberlerden bahsediyoruz. Yani fındık çalışmaları kimileri için bir ay, kimileri için bir aydan daha fazla bir zaman alacak efendim. yediden yetmişe herkes fındık bahçesinde. Düğün, nişan, sünnet, asker eğlenceleri, ileriye dönük yapılacak olan bütün etkinlikler neye indeksli Giresun'da? Ordu'da, Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de, Gümüşhane'de. Gümüşhane'de bile kısmen fındık var. Doğru, tarafsız ve ilkeli yayıncılığın adresi Aldosa T V ekranlarına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Aldosa T V'de iç yapımlarda hazırlanan Gündem Ne Diyor programının yepyeni kuşağıyla karşınızdayım. Mikrofon başında ben Sedat Karakaya, aktüel kamerada, reji koltuğunda ve ana kumandada Hüseyin Osman Akkaya var. Kendilerine şimdiden teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın için karşınızdayız efendim. Yayınımızın hemen başında söyleyelim. Facebook'ta ve YouTube kanalında ortak yayındayız. Bizleri izleyen, bugüne kadar değer veren, destek veren bütün takipçilerimize, izleyicilerimize sonsuz teşekkür sunarken her zamanki gibi keyifleri sormam gerekiyor efendim. Keyifler nasıl, iyi miyiz? Veya biz ekrandan nasıl görünüyoruz? Bunlar çok önemli. Facebook ve YouTube'da eş zamanlı olarak yayınladığımız yepyeni bir program Gündem Ne Diyor programında gazetenin gündemi, sonrasında da haberlerin gündemini sizlerle paylaşacağız. Ama bu arada sizler yerelde kendi gündeminizi unutmayın efendim. Türkiye'nin seksen bir ilinde, dünya ülkelerinde bulunan Giresunlular, özellikle sizlerden mesaj bekliyor olacağız efendim. Ve yayınımızın hemen başında start cümlemizde de hoş geldin dedik sizlere ve evinde, iş yerinde, ofisinde, seyahat halinde bizleri izleyenlere sevgi ve selamlarımızı sunduk. Ancak önemli bir hatırlatmamız var. Kısa adı G E A olan Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden dil ve konuşma terapisti Emine Bahar hanımefendi canlı yayında Osman Kıroğlu'nun birazdan Objektif Bakış adlı programda sorularını yanıtlayacak. Bir kez daha tekrar ediyorum. Belki şöyle aceleden söyledin Sedat Bey, biz hiç anlamadık diyenler olabilir. Onun için tekrarda fayda vardır. Hem de biz dil egzersizi yapmış oluyoruz değil mi böyle? Tekrarda usanmamak lazım. Yani dil egzersizi çok önemli. Hangi meslek grubunda olursak olalım, kelimeleri ne kadar tekrar ettik o kadar dil sporu yapmış oluyoruz efendim. Aslında tam da isabet bir yerde bu alanda ihtisaslı bir isim gelecek efendim. Titri bir yerde de makamı.
Dil ve konuşma terapisti Emine Bahar canlı yayında Osman Kıroğlu'nun Objektif Bakış adlı programda sorularını yanıtlayacak. Hoş geldiniz tekrar tekrar, sesimizin görüntümüzün ulaştığı her yere selam olsun diyelim. Bir de şunu özellikle belirtmek istiyorum. Günümüz dünyasında en güzel öz Türkçe, hep söylüyoruz bunu. Ne meslek yaparsak yapalım, hangi branşın içerisinde olursak olalım, en güzel öz Türkçeyi servis etmek zorundayız. Neden? İyi anlaşılabilir olmak için. Neden? Öz Türkçemize sahip çıkmak için. Neden? Güzel bir lisana da sahip olmak için bir yerde öz Türkçemizi savunuyorsak veya biz bu Türkçeyi her yerde, bütün dünya ülkelerinde tanıtmaya çalışıyorsak güzel bir şekilde lanse edebilmek lazım, aktarabilmek lazım. Yeni yeni nesillere de bu dilimizi e, yaşatabilmek adına da bir yerde çok önemliydi. Değerli izleyiciler, sizlerin bu konuda desteklerini bekliyor olacağız. Program içerisinde mesajlarınızı bekliyor olacağız. Gündem Ne Diyor programının hemen sonrasında, yani yaklaşık kırk dakikalık zaman diliminden hemen sonra Osman Kıroğlu'nun kendi moderatörlüğündeki Objektif Bakış yine bu ekranlarda olacak. G A H demiştik kısa adı, Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden dil ve konuşma terapisti Emine Bahar canlı yayında. Bizim bilmediğimiz veya doğru bildiğimiz yanlışlar vardır. Bu konu üzerinde çok önemli konular üzerine söyleşi gerçekleştirecekler. Şimdiden onlara da iyi yayınlar diyelim. Şimdi Gazete Savaş'ın manşeti var. Kendinden gazetenin hiç düşmeyen manşeti. Biliyorsunuz gazetedeki bütün haberler günlük ya da haftalıktır, değil mi? Yani iki türlü gazete vardır Türkiye'de ve dünya ülkelerinde. Günlük ve haftalık. Aylık olduğunda dergilere dönüyorlar. O farklı bir şey. Şimdi e, bu mecmualarda haftalık olarak bizler mesela salı ve cuma günlerinde yayın yapıyoruz. Yani bizim buradaki benim kendi yayınımı söyleyeyim en azından. Salı ve cuma günlerinde Gündem Ne Diyor programı var. Bir yerde de Tevafuk. Gazetemizde de aynı şekilde salı ve cuma günleri okurlarıyla buluşuyor. Gazetenin haftalık olarak salı ve cuma günlerinde manşeti değişirken, sürü manşeti değişirken, içindeki haber detayları değişirken değişmeyen bir başlık var gazetede. Kırmızı, e, kırmızı puntoda verilmiş bir yazı. Hak, hukuk, adalet istiyoruz başlığıyla çıkıyor. Şimdi o aslında gazetenin özellikle son dönemlerde vurguladığı bir başlığı, kendinden hiç düşürmediği başlığı ama sonrasında artık Türkiye'nin gündemine, Giresun'un gündemine, Bulancak bölgesinin de özellikle gündemine döndüğünde haberler şöyle başlıyor. İşte manşet. Milletvekili Işık Gezmiş mecliste Giresun'un ulaşım sorunlarını gündeme taşıdı diyor gazetenin manşeti. İkinci bir başlık değerinde de şöyle bir başlık kullanılıyor. Çevre yolu yatırım programına alınmalı, uçak seferleri eşitlenmeli başlığında C H P Giresun Milletvekili Elvan Işık Gezmiş'ten bir haber manşet değeri taşıyor. Peki haber ayrıntısı nasıl?
Cumhuriyet Halk Partisi Giresun Milletvekili Elvan Işık Gezmiş, Giresun'un liman mevki Dalçık projesinin sessizce rafa kaldırılmasına tepki göstererek projenin akıbetini sordu ve Güney Çevre Yolu'nun iki bin yirmi altı yatırım yılı programına alınması çağrısında bulundu. Gezmiş ayrıca Ordu Giresun Havalimanı seferlerindeki eşitsizliği eleştirerek toplam nüfusu daha az olan komşu ilin havalimanından Ankara'ya günde dört uçuş varken bizde tek uçuş var, bunu kabul edemeyiz dedi ve adil bir şekilde planlama talep etti diyor haber manşetindeki bütün detaylarda. Aslında iç sayfada devamı var ama sadece özet niteliğinde anlatmak istediği ana duygu buydu Sayın Işık Gezmiş'in. Devam ediyoruz. TOKİ sosyal konut projesiyle Giresun'a bin beş yüz yetmiş altı konut müjdesini de gazete ikinci manşetlerde görmüş ve en ön sayfadan yer vermiş. Peki ayrıntılar gazeteye nasıl yansımış veya muhabir tutanakları çok önemli. Yani konuyu gündeme getirmek ayrı bir olay, muhabirin oradaki tutanağı anlatmak istediği öz ana duygusu da bir yerde bambaşka bir olay. Siz bu arada kendi gündeminizi unutmayın. Mesajlar göndermeye başlayın efendim. Yayınımız başladı. Gündem ne diyor programındasınız. Birazdan objektif bakış ekranlara gelecek. Çocuklarında, kendilerinde, yakınlarında, eş dost çevresinde dil problemi olanlar ekrana yakın dursunlar. Çünkü birazdan çok önemli bir konuk, Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden dil ve konuşma terapisti alanında ihtisaslı bir isim Emine Bahar canlı yayında bilgilerini paylaşacak. Yani bedava doktor ayağa gelecek değil mi aslında, öyle derler ya böyle. Bir sporcu konuştuğu zaman bu yayınlarda spor alanında size tecrübelerini paylaşan bir arkadaşınız evinize konuk oluyor veya iş yerinize veya se- e, seyahat halindeyseniz diyelim, değil mi? Her branştan kişilerin buralarda ağırlanması demek bence sizin için çok büyük bir avantaj demek. Şu gazetelere seslendiriyor olmam bile gazeteye bir an için ulaşamayan birisi için bence bir fırsattır diye düşünüyorum. TOKİ Sosyal Konut Projesi ile Giresun'a bin beş yüz yetmiş altı konut yapacak başlığında bir haber. AK Parti Giresun İl Başkanı Mete Bahadır Yılmaz, TOKİ Sosyal Konut Projesi kapsamında Giresun'a yapılacak toplam bin beş yüz yetmiş altı konutun ilçeler bazındaki dağılımını açıkladı. Yılmaz, merkeze dört yüz elli konut ayrılan ve inşaat süreci Kasım iki bin yirmi beşte başlayacak olan bu projenin dar ve orta gelirli vatandaşlara iki yüz kırk ay vadeyle yeni yaşam alanları sunarak şehrin gelişimine büyük katkı sağlayacağını söyledi diyor. Oradan bir detay vermiyor fazla. Devamı iç sayfada diye bırakılmış efendim. Giresun S T K'lara Güney Çevre Yolu'nun iki bin yirmi altı yatırımına alınmasını istiyor başlığında Sarı Punto'da verilen bir haber var. Onun da ayrıntısı şöyle.
Giresun Ticaret ve Sanayi Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Ticaret Borsası ve Ziraat Odaları Başkanları dahil olmak üzere birçok sivil toplum ve meslek örgütü Dalçık projesinin askıya alınması sonrası ortak deklarasyon yayımladı. Deklarasyon yayımladıdan şunu anlayalım efendim. Bazen Türkçemizde aslında bunlar var olup da Türkçemize çoktan girmiş kelimeler olmasına rağmen anlaşılmadığı bir durum olabilir. Herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Ben bile burada yayın içerisinde öğreniyorum bazı notları, bazı bilgileri. Yani tecrübe her zaman zamana bağlıdır. Bilgi kar topu gibidir. Yuvarlandıkça büyür. Hani öyle derler ya. Bilgi kar topu gibidir. Yuvarlandıkça büyür. Deklarasyon, herkes bu konuda aynı fikir oldu. Bu anlama geliyor. Evet efendim. Devam ediyorum. Kronik trafik sorununa kalıcı çözüm için kırk dokuz kilometrelik Güney Çevre Yolu projesini iki bin yirmi altı yatırım programına alınmasını talep eden kuruluşlar, özellikle Baklava Deresi, Aksu Deresi bağlantılarını içeren sekiz kilometrelik bölümün başlangıç etabı olarak hayata geçirilmesini istedi diyor bu haberin de ayrıntısında. Şimdi Bulancak Kaymakamı'ndan bir haber. Bulancak Kaymakamı Ömer Faruk Tuncer'in trafik ziyareti varmış efendim. Bu haberde de ayrıntılar gazetede paylaşılmış ve göbek noktada yer almış. Bulancak Kaymakamı Ömer Faruk Tuncer, eğitimden spora ve güvenliğe kadar uzanan bir dizi temas ve ziyaret gerçekleştirdi diyor haberde. Devam edelim. Kaymakam Tuncer ilk olarak Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nu ziyaret edip öğrencilerle sohbet etti. Ardından Cumhuriyet Başsavcısıyla diyor görüştü. Hüseyin Koloğlu ile İl Emniyet Müdürü Ferhat Akbaş'a hayırlı olsun ziyareti yaptı. Son olarak Gençlik ve Spor Müdürlerini makamında ağırlayarak desteklerini yineledi diyor bu haberinde verilen mini özet niteliğindeki haberinde. C H P'li Şenyürek, Giresun Karadeniz'in üvey evladı muamelesi görüyor dedi. Başlığında bir haber var. Yalın bir başlık kullanılıyor. Bazen çok daha iyi anlaşılsın. Her türlü konuların bir özet cümlesi sade dilde çok önemlidir bir yerde. Şimdi burada da Sayın Gökhan Şenyürek'ten bir haber var. O da yalın bir başlıkta verilmiş. Detay verelim biraz. Cumhuriyet Halk Partisi Giresun İl Başkanı Doktor Gökhan Şenyürek, iki bakanın temelini attığı Dalçık projesini yirmi aydır başlamamasını sert sözlerle eleştirdi. Giresun'un Karadeniz'in üvey evladı muamelesi gördüğünü savundu. Projenin rasyonel olmadığını belirten Şenyürek, Mimarlar Odası'nın da desteğiyle asıl çözümün Güney Çevre Yolu olduğunu vurguladı ve Bakan Uraloğlu'nu açıklama yapmaya çağırdı. Yani konuşsun, bu konuda diyecekleri vardır. Bizim böyle talebimiz var. Bu talebimiz yıllardır var. Yeni bir dert değil. Ama onların da kanadından gelecek cevap bizim için önemlidir. Ne diyeceksiniz diyor. Onu açıklamaya davet ettiğini söylüyor haber ayrıntısında.
Eğitim Sen Giresun on Kasım'ın ara tatile denk getirilmesine tepki gösterdi. Keyfiyet eleştirisi yaptı diyor. Yani keyfi bir şekilde uygulamaya maruz kaldık diyor. Peki haber nasıl? Burada da protestodan bir fotoğraf karesi var. Eğitim Sen Giresun Şubesi on Kasım Atatürk'ü Anma Günü etkinliklerinin okulların ara tatil haftasına denk getirilmesine sert tepki gösterdi. Sendika bu kararın mecburiyetten değil, karar vericilerin keyfiyetten kaynaklandığını savunarak bu durumun toplumsal anma programlarının yapılmamasına ve anlamlı günün değersizleşmesine neden olduğunu belirtti diyor haberde. Bu haberi merak edenler için de bütün ayrıntılar dördüncü sayfada yer buluyor efendim. Şimdi komşumuzdan bir haber var. Böyle istiyorum. Mesela Piraziz bölgesinden bazen haberler az diye serzenişim vardı. Şimdi ben böyle dedim diye belki de bizim ekip de çok güzel bir şekilde haberleri hazırlıyorlar. Böyle Piraziz'in haberleri gazetelerde yer buluyor. Oralardan gelmeli haberler. Ne güzel. Piraziz'in coğrafi işaretli Piraziz elması hasadı başladı. Hadi bakalım, afiyetler olsun. Satışları olacaksa da ne diyelim? Bol satışlar efendim. Leyla Özkan iyi yayınlar diye notu var bana. Çok teşekkür ediyorum Leyla Özkan. Hoş geldiniz yayınımıza. Giresun'un coğrafi işaretli Piraziz elmasının hasat etkinliği Kaymakam Burak Öz, Belediye Başkanı Esat Ay Yıldız ve üreticilerin katılımıyla Bülbüllü köyünde gerçekleştirildi. Başkan Ay Yıldız, Piraziz elmasını ilçenin azmini yansıtan eşsiz bir değer olarak nitelendirerek hasadın tüm üreticilere hayırlı olmasını diledi diyor bu haberin de ayrıntılarında. Giresun Ziraat Odası Başkanı Nurettin Karan'ın açıklaması var. Başkan Karan'dan Toprak Mahsulleri Ofisi'ne sert fiyat eleştirisi başlığında bir açıklama. Detay verelim oradan çünkü fındık deyince biliyorsunuz Karadeniz bölgesinde akan sular durur. Ben şuna inanıyorum, yani bizim memleketimizin fındıktan başka bir alternatifi olmadığı için bırakın öyle kivileri, bilmem böğürtlenleri, farklı farklı şeyleri, Karadeniz insanının geçimi fasulyeden, pancardan, karalahanadan veya biberden, domatesten değil, milli servet olan üç yüz tane ülkenin, dünya üzerinde bulunan üç yüz ülkenin, önceden yüz yirmi dörttü, bu sayı bir anda üç yüzleri buldu. üç yüz tane ülkenin istediği milli servetten, fındıktan bahsediyoruz. beş bin yıllık bir geçmişi olan fındıktan. Şimdi Başkan Karan'dan Toprak Mahsulleri Ofisi'ne sert fiyat eleştirisi başlığında bir haber var. Giresun Ziraat Odası Başkanı Nurettin Karan, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin iki bin yirmi beş fındık alım fiyatının piyasa koşullarının çok altında kaldığını belirterek T M O'nun bu politikayla tekelci firmanın elini güçlendirdiğini savundu. Karan, toprak mahsullerine ya alım fiyatının güncellenmesi ya da alım kampanyasını üretici lehine sonlandırması çağrısında bulunarak tekelci firmanın eline koz verilmemesi gerektiğini vurguladı diyor haberde. Aynı görüşte miyiz?
Hani liderler söylüyor. Diyorlar ki bakın bu iş böyle olmaz. Birilerinin tek eline bırakılamaz. Fındık birilerinin elinde peşkeş çekilemez ya da onların verecek olduğu iki dudağının arasına bırakılamaz. Biz de üreteceğiz, hakkımızı savunacağız bir yerde belki ama şimdi burada T M O'ya karşı eleştirisi var. Bu eleştirinin sizler de arkasında mısınız mesela? Bu çok önemli. Yani birileri sizin hakkınızı savunurken bunun karşısında zıt bir görüşünüz mü var yoksa evet çok güzel söylüyor. Yani biz de onun arkasındayız. Başkanımızın der misiniz? Fındığı temsil eden isimler onlar. Efendim mutlaka sizler de görüşlerinizi yansıtın bu konuda. Mesaj bekliyor olacağız sizlerden. Evet efendim, programımız devam ederken gazeteye yansıyan haberleri sizlere aktaralım. Giresun genelinde hastanelerde organ bağışı haftası etkinliği coşkusu yaşandı. üç dokuz Kasım organ bağış haftası dolayısıyla Giresun genelindeki tüm il ve ilçe devlet hastanelerinde farkındalığı ve gönüllülüğü artırmak amacıyla kapsamlı bilgilendirme standları kuruldu. Bilgilendirme broşürleri dağıtılan ve birebir danışmanlık hizmeti sunulan etkinlikler kapsamında vatandaşlara bağış süreçleri sadeleştirilerek gönüllü bağışlar kabul edildi diyor bu haberin de ayrıntılarında. Bir düzgün insan. Osman Kıroğlu'nun köşe yazısı bu haftaki böyle. Bu arada bir not söyleyelim. Birazdan ilerleyen dakikalara doğru stüdyoya, kulise doğru gelmeye başladılar. Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden dil ve konuşma terapisti Emine Bahar canlı yayında sağlıksal bilgilerini paylaşacak. Çok önemli konular konuşulacak bu akşam yayında. Sağlık konularını biliyorsunuz, yani biz her şeyin üstünde tutarız. Çünkü her şeyin başı sağlık diyoruz. Bu söylemde kalmayacak. Bazen bunu eyleme dökmek lazım. Bazen değil, her zaman eyleme dökmek lazım. Ee, sağlık konusu olduğu zaman ben şunu söylüyorum. Yani bazen benim burada verecek olduğum haberlerden daha önemli. Yani evet, sizin bilgi alma hakkınız var. Biz de kamuoyu aydınlatma platformuyuz bir yerde. Değil mi? Bu görevimiz bu aslında bir yerde. Halkı bilgilendirmek. Etrafınızda ne oldu? Arka tarafta ne oldu? Daha uzaklarda ne oldu? Bunu söylerken siz de tabii ki sağlık konusunu her zaman baş tacı etmeniz gerekiyor. Takip edin bu yayınları. Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden dil ve konuşma terapisti, alanında ihtisaslı bir isim Emine Bahar canlı yayında Osman Kıroğlu'nun sorularını yanıtlayacak. Hangi soruların karşılığında hangi cevaplar alınacak şimdiden merak ediyorum. Sorularınızı yazın. Mesela kekemelik konusu değil mi? Bu çok önemli. Çocuğunuzda, kendinizde, yakınınızda, uzakta bulunan dostlarınızda kekemelik varsa bu konuyla ilgili sorularınızı sorun. Cevabı gelecektir yayında. Karşınızda sohbet ediyormuş gibi çayınızı kahvenizi içerek sorularınızı so- sorun. Mesela işte R harfim çıkmıyor. Konuşuyorum ama şu R'leri veremiyorum.
Pelte konuşuyorum. Onu söyleyin. Baskılı konuşuyorum. Uyarılmama rağmen çok baskılı konuşuyorum. Onu söyleyin. Bu soruları sorun mesela. Sizlerden bunu özellikle rica ediyoruz. Çünkü bu yayınlarda e, bunlar önemli konular konuşulacak. Nice konular. Dikkat çekilmesi gereken konular efendim. Osman Kıroğlu'nun köşe yazısından bahsettim. Bir düzgün insan başlığını taşıyan bir köşesi. Siyaseten tanımış olduğum, daha sonrasında da dostum olarak gördüğüm düzgün bir insanı kaybettik. Bu acı kayıp hepimizi derinden etkiledi. Kendisiyle kurduğumuz ilişki sadece mesleğin sınırların ötesine geçerek gerçek bir dostluğa dönüşmüştü. Onun düzgün karakteri, dürüstlüğü ve ilkeli duruşu kendisini tanıyan herkes için önemli bir değerdi. Böyle kıymetli bir dostu kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun Sayın Zeki Çakır. Rahmet diliyoruz. İşte onunla ilgili olarak da ben şunu hemen söyleyeyim. Ee, köşe yazısında Sayın Kıroğlu'nun hüznünü belirten, üzüntülerini dile getiren köşe yazısının da devamı var. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum gazetenin iç sayfasında. Şimdi birazdan zaten görüntüler de gelecek, ekranlara göreceksiniz ama ben en azından gazetedeki notlardan da bir şey okumak istiyorum sizlere. Yılın doktoru Profesör Doktor Tümay Bekçi Giresun'a veda etti. Bu mahiyette bir haber görüntümüz olacak birazdan. En azından şunu söyleyelim. Haber notları var konuya ilişkin. Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Radyoloji Kliniği'nin iki bin yirmi dört yılın doktoru ödüllü başarılı ismi Profesör Doktor Tümay Bekçi görev yaptığı Giresun'a veda etti. Görev süresince erken teşhise yönelik çalışmalarıyla öne çıkan ve bölge sağlığına katkıda bulunan Profesör Doktor Bekçi'nin yeni görevine İstanbul Medipol Üniversitesi Bahçelievler Hastanesi'nde devam edeceği öğrenildi. Konuya ilişkin zaten açıklaması da sosyal medyada duyuldu, konuşuluyordu, tartışılıyordu. Bunu da hemen hatırlatalım. Haber görüntüleri de birazdan geldiğinde sizlere zaten aktaracağız. Onu da söyleyelim efendim. E, programımız içerisinde sizlerden de mesaj bekliyor olacağız. Bu program içerisinde sizler de duygu düşüncelerinize aktarabilirsiniz efendim. Şimdi gazeteye yolculuk ediyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü gazetemiz Bulancak'ta şu anda Bulancak'ın nabzını tutan bir gazete. Salı ve Cuma günleri çıkan bir gazete. Aldosa T V ile de bağlantılı bir gazete. Yani aynı bünyede, aynı haber merkezinde hazırlanıyor. Ekibimiz burada hazırlıyorlar efendim. Arzu Esen, e, aynı zamanda Nadircan Cihan tarafından da özellikle gazetenin sayfaları hazırlanıyor. Şimdi efendim, Giresun Şehitlik Anıtı yeni çehresine kavuştu başlığında bir başka haber efendim.
Giresun İl Özel İdaresi kentin manevi mirası açısından büyük önem taşıyan bir projeyi daha tamamladı. Merkez Yalı Mahallesi ile Bulancak Yalıköy Köyü sınırları içerisinde yer alan Giresun Şehitlik Anıtı ve Tören Alanı kapsamlı çevre düzenlemesi ve modern aydınlatma çalışmalarıyla yeniden yeni bir görünümüne kavuştu diyor. Bu haberin de ayrıntılarında, bütün detayları da zaten gazetenin iç sayfasında gelecek efendim okurlarının karşısına. Görebilirsiniz, bunu da söyleyelim. Gündem ne diyor programındasınız. Sizler de efendim kendi gündeminizi unutmayın diyorum ve programla ilgili de görüşlerinizi yansıtabilirsiniz efendim. Yönetmenim, görüntüde sorun var mı acaba? Görüntü dondu galiba, değil mi? Evet, devam ediyoruz efendim. Özyazıcı için anlamlı organizasyon başlığında bir başka haber. Giresun Deniz Dağcılık Spor Kulübü ve Giresun Belediyesi Şehir Tiyatrosu işbirliğiyle anlamlı bir organizasyon düzenlendi. White Sütlaç sahnesinde düzenlenen organizasyonda Belediye Şehir Tiyatrosu'nun sahnelediği Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz adlı oyun, Giresun Belediyesi eski personellerinden Deniz Dağcılık Spor Kulübü kurucusu ve amatör spora büyük hizmeti geçen merhum Süleyman Özyazıcı, hatta lakabı da Bodimeli diye geçiyor, anısına sahnelendi diyor bu haberde. Orada belediye başkanının da geceye özel, güne özel açıklaması var. Açıklamanın devamı da yine gazetenin iç sayfasında. Kovanlık beldesi var biliyorsunuz Bulancak'ın. Bulancak'ın Kovanlık beldesinde de çalışmalar hız kesmiyor başlığında bir haber var. Onu da destekleyen iki ayrı fotoğraf var. Kovanlık Belediye Başkanı Harun Kalıntaş, Fatih Caddesi'nde süren çalışmaları yerinde inceleyerek her gün daha güzel bir Kovanlık için çalışmanın gururunu yaşıyoruz dedi. Başkan Kalıntaş, beldede yürütülen çalışmalar kapsamında Fatih Caddesi'nde incelemelerde bulunarak çalışmaların yüksek tempoda devam ettiğini de altını çizdi diyor bu haberin ayrıntılarında. Şimdi Bulancak Kaymakamı Ömer Faruk Tuncer'in en ön sayfada verilen bir haberi vardı. O haberin de ayrıntılarını ön sayfada biraz verdik ama devamı herhalde sizler tarafından da okunabilir. Ben sadece aynı haberi tekrar etmemek adına buradan şimdi geçmiş oluyorum. Ama şu haber önemli olduğu için bir kez daha vurgu yaparak, zaten üçüncü sayfada da ekibimiz yeniden manşet değerinde vermişler. TOKİ Sosyal Konut Projesi kapsamında Giresun'da bin beş yüz yetmiş altı tane konutun müjdesini veriyor. Bu haberle ilişkin o istatistiksel rakamlar var. Ben sadece mini bir özet olarak tekrar geçmiş olayım. AK Parti Giresun İl Başkanı Mete Bahadır Yılmaz, TOKİ Sosyal Konut Projesi kapsamında Giresun'da yapılacak bin beş yüz yetmiş altı konutun ilçelere göre dağılımının belli olduğunu bildirdi. Yılmaz, bu büyük projenin Giresun'a yeni yaşam alanları, sosyal donatılar ve ekonomik canlılık kazandıracağının da altını çizdi diyor bu haberde.
Veda ettik değil mi hocam? Evet efendim, yeniden hatırlatalım. Birazdan Osman Kıroğlu'nun hazırlayıp sunduğu Objektif Bakış ekranlara gelecek. Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden dil ve konuşma terapisti Emine Bahar soruları yanıtlayacak efendim. Bu programı kaçırmayın. Salı ve Cuma günlerinde ekrana gelen bizim Gündem Ne Diyor programının biz bu akşamki kuşağını noktalamış olduk. Her şey gönlünüzde olsun. Objektif Bakışı kaçırmayın diyoruz efendim.